Evet, Almeda'dan takım arkadaşlarına bir ultimatom geliyor. Ben bu oyunu bozarım diyor Almeda. Neler söyleyeceksin Azem?
Bozar bu arada. Bozar Almeda. Çok da güzel konuştu. Çok tane tane, çok ne demek istediğini açık bir şekilde ifade etti. Çok sakin, çok hedefe yönelik ve çok da anlamlı bir konuşma yaptı. Bugünü de alalım. Yarın zaten rahatız. Cümle bu. Elimizdeki cümle bu. Telaffuz edilen cümle bu. Şimdi Almeda bunu çok yanlış bir cümle olduğunu bildiği için bizim de masamızın hep konusu olur. Her sezon konusu olur. Yani eğer gözden çıkardığın birileri varsa maçı umursamadan çıkmak, işte etik midir değil midir hep tartışırız. Kazanmak istiyor musunuz yoksa kaybetmek işinize mi geliyor? Hep tartışma konumuzdur. Almeda bunu dile getirdi. Ben herhangi bir kendi takımımızı içerisinde diğer taraftan da olsa bizim takımdan olduğu için adam elenmesini istemem. Ben kırmızı takımdan birine elemeye yönelik maça çıkarım ama takım arkadaşlarım bunu yapmıyor ve böyle bir cümle kuruldu dedi. Bugünü de alalım, yarın rahatız. Şimdi bu cümle Sevgi'den çıkmış. Şöyle anlayabiliyorum Sevgi'den çıktığını zaten. Sevgi bu cümleyi duyduğu anda bu cümleyi sen duymadın, sana e, söyleyen kişiyi biliyorum diyor. Yani Sevgi bu cümleyi nerede telaffuz ettiğini biliyor. Bu cümleyi kimin duyduğunu da biliyor. Demek ki böyle bir cümle söylenmiş. Şimdi ben ağzımdan çıkmayan bir cümle için bana bir biri bir e, ithamda bulunsa nereden çıkarıyorsun böyle bir şey dediğimi diyebilirim. Bu bir cevaptır. Bu arada her türlü cevap e, boş muhabbet yapmaktan daha iyi bir cevaptır bence. Sevginin ağzından hiçbir şey, yani Almeda'nın söylediklerine cevap olarak hiçbir şey dinleyemedim. Ne yazık ki çok dinledim ama e, hedefe yönelik, amaca yönelik, cevaba yönelik bir şey çıkmadı ağzından. Sadece şunu yakalayabildim. Ben bu cümleyi sana kimin söylediğini biliyorum, sen duymadın bir kere diyor. Almeda da evet diyor, ben duymadım, bana işte söylediler. Demek ki Sevgi bunu telaffuz etmiş ve Pınar'ın duyduğunu da biliyor. Zaten elimizde böyle bir veri var. Hani söylemiş mi söylememiş mi soru işareti benim için kalkıyor zaten. Söylerken Pınar'ın duyduğuna farkında olan bir Sevgi var. Sevgiden bu cümleyi açıklamasını beklerken konuyla alakası olmayan, işte bugünkü oyunda şöyle oldu, bugünkü oyunda böyle oldu, ben haksız yere düelloya girdim de hiç, yani cevaplar o kadar aslında laf salatası oldu ki e, o da kendisi o cümleyi kurarken belki ortam gereği daha özgüvenliydi ama konseyde bunun altından kalkamadı. Şimdi şöyle bir şey, evet bugün zaten Poyraz potada, Sedat potada karşı takımdan. Eğer bugün de kazanırsak zaten Yunus Emre potaya girecek değil mi? Hı hı. Yani bu, bu konuda netler. Burada Almeda'nın takıldığı konu şu değil, onu bir açıklamak istiyorum. Ee, evet bunun lafı geçti ama işte siz kimin yazılacağını baştan biliyorsunuz zaten. Bu değil, zaten farkındalar, yani Poyrazlar, Almeda'lar tarafı diyeyim. Zaten kişi sayısı olarak sevgiler diğer tarafta daha çoğunlukta oldukları için kimi isterlerse sokacaklarının farkındalar. Yani Sevginin konseyde evet Poyraz'ın çıkacağını biliyor olması çok yani şeytanın aklına gelmeyecek bir şey değil. Biz de artık kestirebiliyoruz. Bir daha kaybederlerse Yunus Emre'nin çıkacağını da kestirebiliyoruz. Zaten kişi sayısı olarak fazlalar. Bunu benim söylemem mi suç oldu diye cevap veriyor Sevgi. Bu değil. Bununla e, aslında yüzleşmiyorsun o anda. Sen Yunus Emre'nin çıkacağını bildiğin için Oyunu salmakla yüzleşmelisin. Orada buna cevap vermeliydin Sevgi. Yani sen Yunus Emre'nin çıkacağını biliyorsun ve bunu önceden söylüyorsun diye bir suçlama gitmiyor Sevgi orada. Sen zaten bu oyunu alırsak Yunus Emre potaya girecek. Tamam, buraya kadar herkes hemfikir zaten. Poyraz da hemfikir. Yani Yunus Emre düelloya çıkarsa hangisinin atış avantajı kime oluru hesaplıyorlar. Zaten çok net her şey. Poyraz açık arttırmada da biliyordu kendisinin gireceğini. Dün de söylemiştim. Ama buradaki konu Yunus Emre girecek diye sizin oyunu umursamayıp yarın zaten rahatız mentalitesiyle oyuna çıkacak olmanız. Bence bu e, doğru bir tutum değil gerçekten de. Almeda davasında haklı yani. Sevgiden biraz daha bu konuyla alakalı cevap beklerdim. Ee, ama bambaşka şeyler anlattı. Birçok da cümle kullandı. Hiçbiri bunun cevabı değil. Bu noktada da Pınar'ın her ne kadar tarzını, üslubunu ve konuşmalarını ve hala devam eden taklitlerini e, yersiz ve ayıp bulsam da şu cümlesini aklıma getiriyorum bazen. Şimdi biz orada yedi yirmi dört adada değiliz ama hani ben Sevginin sesini duymaktan, Sevginin so- söylediklerimi anlamamasından ve hani sürekli bir şeyler söylüyor olmasından çok yoruldum diyordu. Gerçekten eğer soru cevapta bu noktada ilerlersen bir insan çok yorar karşı taraf. Çünkü ne sorulana cevap alabiliyorsun ne de e, aslında yani altı dolu cümleler alabiliyorsun gibi bir durum var. Burada böyle ilk defa bu konsey acaba Pınar bundan mı bahsediyordu demedim dersem yalan olur dedim.
Evet sevgili Semih Öztürk, ameliyathaneye çağrılıyorsunuz.
E, buyurun ta kendisi geldi.
Cerrah.
Mavi takımı değerlendirelim isterim. Çünkü şimdi elimizde bir Yiğit Poyraz var. Sonradan mavi takıma geldi. Batuhan Karacakaya'nın hali hazırda kurmuş olduğu bir takım vardı. Boşta bir yıldız Almeda. Yiğit Poyraz'la yakınlaşmasını gördük. Yunus Emre oraya geldi. Cepheler oldu. Yiğit Poyraz da e, açık arttırmada takım arkadaşlarına bir hamlede bulundu. Bu da bir hamledir, stratejik bir hamledir. Kutupları iyice ayrıldı ve bugün Almeda'nın mavi takım üzerindeki ultimatomlarını dinliyoruz. Bir açılım yapar mısınız?
E, yapılan operasyonlara karşı o da gözdağı vermeye çalışıyor ama Almeida'nın tek başına hiçbir yaptırımı yok. Uzun vadede belki e, düellolara girerse elenmez. Kendi takım arkadaşlarını elemekle tehdit ediyor. Olabilir. Bu ama şimdi şöyle bir durum var. Güç çok acayip bir şey. Gücü gücü e, güç sahiplerinin gücü nasıl kullandığıyla ben çok ilgilenmiyorum. Güçlü olan istediği gibi gücünü kullanabilir. Fakat e, o gücü kullanırken birileri ona e, müsaade etmeyebilir. Mesela daha önceki sezonlarda kim müsaade etmiyordu? Halk müsaade etmiyordu. Hı hı. Haksız bir durum olduğu zaman halk S M S'le reaksiyonunu gösteriyordu. Şimdi bu sezonda çok fazla konuşuluyor. S M S olmadığı için yarışmacılar çok e, rahat kafalarına göre davranıyor ve bastırılmış duygularını ya da gerçek duygularını çok rahat açığa çıkartabiliyorlar. Bu samimiyet anlamında benim için güzel bir şey.
Fakat o grubu ben yargılayamam. Onlar çoğunlukta yazacağız diyorlar. Yunus Emre'yi yazacağız. Poyraz'ı yazacağız. Yazabilirler. Yunus Emre'yi orada tutmak zorunda değiller. Samimi düşünceleri bunlar bu arkadaşların. Kırmızı takımda da Sema'nın. Yüklerden kurtulalım diyorlar. Umursamıyorlar. Şimdi orada çoğunluk olmuşlar. Poyraz'ı, Poyraz zaten onların artık önden yemeğini falan aldı. O iş bitti. Poyraz hep girecek artık potaya. Yunus Emre de girecek. Yapacak bir şey var mı buna? Siz buna karşı mısınız? Etik değil mi onların yaptığı? Bir yarışma var. Ya biz takımız diyenlere de ben çok inanmıyorum. Herkes kendi çıkarı için bulunuyor Survivor'da. Bugün görüyoruz zaten. Eleme hattındaki isimlerin safları sıklaştırma çabaları var. Çünkü daha önceden birilerinin yanında durarak pozisyon alanlar baktılar, gördüler ki artık sıra kendilerine geldi. O yüzden bu sefer o güce karşı bir hamle yapma gereksinimi duyuyorlar belki de. E bu iş böyle. Ama kendilerini kurtarabilirler mi onu bilmiyorum. Mavi takım zaten böyle. Mavi takım orada komple ortadan ikiye bölündü. Ortadan da demeyeyim. Çoğunluk ve azınlık var orada. Kırmızı daha farklı. Kırmızıya girmiyorum çok fazla ama benzer olaylar oluyor. Çünkü Survivor'da erzak olayı iki takımda da var şu an. Erzak çok temsili bir şeydir. Erzak ayırma olayı. O iş girdiği zaman işin içine zaten bir daha hiçbir zaman buluşamazsın. Sen çünkü o çok hassas bir konu. Erzak meselesi. Onu ayırma, barakayı ayırma, kendine yeni yer yapma. Zaten bunun ilk başta kendine yeni mekan yapmalarla başlıyor bu işler. Sonradan adadaki sosyal hayatta biraz kopmalar oluyor. Sonradan da dedikodular arşa çıkıyor ve birbirini yeme hamleleri erzaktan başlıyor bu işler. Artık çünkü ateş hattına girildi. Mart ayı bitiyor neredeyse. Nisan, Mayıs. Survivor bitiyor. Artık öyle koyduğumuz gibi eleriz denen yarışmacılar yok. Herkes herkese eleyebilir. Şimdi en yeni dediğimiz yarışmacı iki buçuk aylık yarışmacı.
Doğru.
Çok uzun bir süre bu.
Ya.
O da artık kendini oranın sahibi gibi görüyor. Batuhan Gökgöz de kendini oranın sahibi gibi görüyor. Nitekim bugün Adem abisine çok acayip laflar söylemeye başladı. Yani geldiğimiz noktada bu saatten sonra hiçbir yarışmacı elenmek istemez. Çok net. İki buçuk ay kalmış adam. Niye gitsin? Ya Batuhan Gökgöz şimdi gitmek ister mi? Onun birlikte geldiği arkadaşları, yeni yarışmacıların çoğu gitti. Hep gittiler. O kaldı bir şekilde. E, direnecektir. Biliyor kendisine geldiğini sıranın. Ama direnecek. Yapacak bir şey yok. O yüzden herkesin sınavı yalnız olacak bu saatten sonra. Tabii ki Şimdi çember daraldığı için tamam o takım komple kaybetse ne olacak? Yunus Emre ile Poyraz girdi diyelim. Oradan birileri yine girecek. Hı hı. O Doğuş, saf değiştiren Doğuş da girecek oraya belki. Doğuş bu sefer girdiği zaman kendi arkadaşları tarafından yazıldığı zaman nasıl tepki verecek? Yani burada kimsenin garantisi yok artık. O yüzden o mavi, mavi takımda da o çoğunluk şu an böyle konuşuyor ama kendi içine de dönmek zorunda kalacaklar.
Yani e, şimdi Almeda gibi güçlü bir yarışmacı var elimizde.
Evet.
Kadın çıkıyor üçte üç, dörtte dört. Eğer Almeda o gün oynamak istemezse mavi takımın kazanma şansı bence düşük.
Bayağı düşük.
Evet.
Hemfikir miyiz bu noktada?
Evet.
Şimdi ama Almeda da stratejik olarak şu anda Batuhan, Ayşe ve Yusuf'un kontrolü altında değil.
Evet.
Kadın kendi takım arkadaşlarına ultimatom veriyor. Şimdi bunu nasıl değerlendirirsin? Gelecekte bunun, bu olaylar ne, nelere gebe sence?
Oynamayabilir. Muhtemelen onu düşünebilirler ama Poyraz'la Yunus Emre e, karşısına Doğuş'u almak isteyebilir. Belki ama Batuhan'ı Yusuf'u almak isteyebilir mi? Ya da karşıdan Batuhan Gökyüzü mü almak isteyebilir? Orada da stratejiler devreye giriyor. Yani Almeda'nın oynamaması Poyraz'ın işine mi gelir gelmez mi?
Doğuş'u alır işte, işine gelir. Bence.
Bir sefer öyle olabilir. Doğuş'u eleyeceğim diyor Poyraz zaten. Sonra bir isim daha söylüyor, onu da eleyeceğim diyor. Kim söylemişti?
Volkan.
Ya Volkan'ı da eleyeceğim diyor. Bakalım burada bir bilek güreşi var. Poyraz dediklerini yapabilecek mi? Ama bu işler o kadar kolay değil. Sonuçta çoğunluk şu an güçlü orada. Onu söyleyebilirim ben.
Ama benim bir sorum var Semih'e.
Çoğunluğu, çoğunluğun da şöyle dezavantajı var. Çoğunluksun ama dört kişi giriyor potaya. Bir yerlerde kendi aranızdan birilerini de yazmak zorunda kalacaksınız. O kişiler bakalım size kırılacak mı?
Yok, bugün kaybetseler zaten hiç uzak bir yer değildi. O yarındı yani büyük ihtimalle ve Almeda'nın oynamadığı durumda büyük ihtimalle yarındı.
Evet.
E, bir şey soracağım ama sana.
Orada da bir seçim yapma zorunluluğu doğacak.
Ee, şimdi biz mesela Sedat'ı ve İsmail'e yapılanları mesela çok eleştirdik. Yani bu e, takımdaki, yani tamam zayıf halkadan kurtulmak istemek ayrı bir şey ama şimdi şöyle düşün, kendini Yunus Emre'nin yerine koy. Yunus Emre senin önünde otururken maç esnasında hani bu Hindistan cevizinden, altındaki sandalyeden vurmaktan falan çok daha büyüğü bu yapılan şey. Yani o bir şekilde ötekileştirmek veya böyle tartışma yaratmak sıfırdan, bunlar apayrı. Şu apayrı. Ya tamam bugün yani gerçekten bu anda eğer Yunus Emre de bunu duyduysa bugün alalım yarın rahatız zaten. Hani Yunus Emre girere geliyor ya onun devamı.
Evet.
Bu bir takım arkadaşından duyabileceğin en büyük ötekileştirme bence, eğer ötekileştirmeden bahsediyorsak. Buna bir eleştirin olmayacak mı?
Buna bir eleştirim yok.
Yani herkes Yunus Emre'nin yazılmasını eleştirmiyorum.
Legal görüyorum.
Onlar da eleştirmiyor. Ama o zaman bundan sonra şu saatten sonra eğer Sema da çıkıp doğru eksilmeden bahsederken doğru eksilmeden kastettiği Adem bile olsa ağzımızı açamayız arkadaşlar.
Şimdi
Yani şimdi o zaman isteyen istemediği için oyun bile oynamasın ya. Çıkmasın. Ben zaten rahatım ya yarın. Benim ilk beni ilgilendiren biri yazılmayacak noktasına geldiysek eğer ve bu asla bir eleştirisi konu olmuyorsa Ben değildim.
hep o noktadaydık Hanzade. Ben ben oradaydım.
Bence sen de değildin. Yani takımın etik olarak bilerek bunu yaptıklarını düşünüyorsun, o ayrı.
Ben de oradaydım Azade. Hep oradaydım. Yani Survivor'ın başından beri zaten hani hayır Sevgi bunu dile getirmiş ve ortaya çıktı diye
Ama bunu eleştiriyorsun.
Bir anlam ifade etmiyor benim.
diğer yarış bir şey diğer yarışmacılar zaten başından beri hep bunu düşünüyorlar.
Bak evet. Onlar yapıyor demen ayrı bir şey ama bunu hep eleştirdin. Yani emin, senden eminim, hani Semih'e emin değilim de.
Hayır hayır durumu eleştiririm. Durumu eleştiriyorum zaten.
Evet, onu soruyorum zaten. Böyle böyle midir değil mi?
Ama zaten hani benim hep gördüğüm bir şey olduğu için şaşırmadım yani durum.
Evet. Ve hep de eleştirdik yani. Kırmızılarda olduğunu özellikle çok eleştirdik. İsmail'e yapılanları çok eleştirdik. Bu gece Yunus Emre'nin de duyduğu şey çok hoş bir şey değil.
Bunlar söyleyebilir.
Bence konu olması gerekiyor yani.
Ee, doğru eksilme ya da takımı biz korumalıyız vesaire vesaire, bu tarz cümleler, süslü cümleler beni ikna etmiyor. Onların hepsi benim için hikaye. Hiçbirine de inanmıyorum. Herkes kendini düşünüyor. Bugün Sema yaptı zaten. Bana ne dedi, ne haliniz varsa görün. Ayıp mı? Hiç ayıplamıyorum. Tebrik ediyorum kendisini.